Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu video kolay bir video değil. Bunu en baştan söylemem gerekiyor. Eğer burada kurtuluş reçetesi, aydınlanma vaadi ya da şu adımı at sonrasında özgür ol gibi bir şey arıyorsan bu video seni tatmin etmeyecek. Çünkü gnostik metinler umut satmaz, teselli vermez, rahatlatmaz. Aksine insanı rahatsız ederek uyandırmaya çalışır. Bugün konuşacağımız şey kurtuluş gibi duyulabilir. Ama bu bir kurtuluş videosu değil. Bu video bilincin nasıl kilitlendiğini ve kilidin nasıl açılabileceğini anlamaya çalışan bir video. Ve daha en başta çok net bir cümle kurmam gerekiyor. Gnostiklere göre kurtuluş yeni bir şey öğrenmek değildir. Kurtuluş unutulan bir şeyi hatırlamaktır. Bu cümle basit gibi durabilir ama bu cümle birazdan göreceğin gibi bütün dini, felsefi ve kozmolojik düzeni yerinden oynatan bir cümledir. Şimdi küçük bir çerçeve çizelim. Önceki videolarda şunu yaptık. Tanrı kavramını ilke düzeyinde sorguladık. Yanlış yaratıcıyı bir kötü varlık olarak değil, bir mekanizma olarak inceledik. Sophia'da bilginin nasıl dengesizleştiğini ve bir kırılma yarattığını gördük. Yani şuraya geldik. Bir düzen var, bir sistem var ve bu sistem çalışıyor. Ama insan sistemin içinde kendine yabancı. Şimdi asıl soru şu. Peki buradan çıkış mümkün mü? Gnostik metinlerin cevabı çok net ama aynı zamanda çok da rahatsız edici. Çıkış dışarıdan gelmez. Bir kurtarıcıyla gelmez, yeni bir bilgiyle de gelmez. Çıkış hatırlamayla gelir. Ama burada duralım. Çünkü hatırlama dediğimiz şey modern dünyada neredeyse ama neredeyse tamamen yanlış anlaşılan bir kelime. Biz hatırlamayı genellikle şununla karıştırıyoruz. Geçmişi anmak ya da geçmişle ilgili bir şeyleri anımsamak, bir bilgiyi geri çağırmak, psikolojik bir farkındalık anı, duygusal bir uyanış. Gnostik metinlerin kastettiği hatırlama bunların hiçbiri ama hiçbiri değil. Burada hatırlama bellekle ilgili bir şey de değil. Duyguyla ilgili bir şey de değil. Hatta çoğu zaman iyi hissettiren bir şey bile değil. Burada hatırlama ontolojik bir olaydır. Varlıkla ilgili bir kırılmadır. Bilincin kendisiyle yeniden temas kurmasıdır. Ve bu yüzden bu video zor bir video. Kavram yoğunluğu gerçekten yüksek olacak. Hızlı dinlenmeyecek bir video. Arka planda açılıp geçilecek bir video ise hiç değil. Ama eğer dikkat edersen, eğer gerçekten takip edersen şunu hissedersin. Burada biri bana bir şey öğretmiyor. Bir şey hatırlatıyor.
Bu noktada küçük bir ricam olacak. Bu tür içerikler algoritmanın sevdiği içerikler değil. Ama insanların sevdiği içerikler. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsan, bu derinlikte anlatımların sürmesini istiyorsan kanala abone olman, videoyu beğenmen ve bir yorum bırakman gerçekten fark yaratıyor. Bu sadece destek değil. Bu tarz videoların var olmaya devam edebilmesi için gerekli. Şimdi hazırsan bir sonraki bölümde çok temel ama çok tehlikeli bir şey yapacağız. Hatırlama kelimesini parçalara ayıracağız. Ve neden bu kelimenin bugün neredeyse tamamen yanlış anlaşıldığını birlikte göreceğiz. Çünkü hatırlamayı yanlış anlarsan gnostisizmi de yanlış anlarsın. Devam edelim. Şimdi çok kritik bir noktaya geliyoruz. Çünkü bu videonun kaderi burada kuracağımız ayrımlara bağlı. Hatırlama dediğimiz anda modern insanın zihninde otomatik olarak bazı çağrışımlar oluşur. Ve bu çağrışımların tamamı gnostik metinlerin kastettiği şeyle çelişir. Bugün hatırlama dediğimizde genellikle şunu anlıyoruz. Geçmişte yaşanmış bir anıyı zihne geri çağırmak, unutulmuş bir bilgiyi yeniden fark etmek, psikolojik bir farkındalık yaşamak, duygusal bir aydınlanma anı. Hatta spiritüel literatürde hatırlama çoğu zaman şu anlama geliyor. Gerçek benliğimi hatırladım. Kim olduğumu hatırladım. Evrenle bir olduğumu hatırladım. Gnostik metinler burada çok sert bir fren yapıyor ve durduruyor. Çünkü onların kastettiği hatırlama ne psikolojiktir, ne duygusaldır, ne de kişisel gelişimle ilgilidir. Buradaki problem şu. Biz hatırlamayı zihinsel bir fonksiyon sanıyoruz. Gnostikler ise hatırlamayı varlıkla ilgili bir olay olarak ele alıyor. Bu ayrımı kaçırdığın anda gnostisizm masala dönüşüyor. Kırmızı başlıklı kız masalına dönüşüyor. Bilmiyorum, seviyor musunuz? Büyük annesi, kırmızı başlıklı kız ve kurt. Ama gnostisizm bu kadar basit değil. Şimdi bunu netleştirelim. Gnostik metinlerde insanın temel sorunu şudur. İnsan bilgisiz değildir. İnsan aptal değildir. İnsan eksik donanımlı değildir. İnsan unutmuştur. Ama neyi unutmuştur? Geçmiş yaşamını mı? İlahi kökenini mi? Bir cenneti mi? Hayır. İnsan nerede durduğunu unutmuştur. Hangi düzene ait olduğunu, hangi bağlamda var olduğunu, hangi sistemin içinde işlediğini unutmuştur. Bu yüzden gnostik metinlerde sorun cehalet gibi görünse de bu cehalet basit bir bilgi eksikliği değil. Bu konum kaybıdır. İnsan kendini yanlış yerde sanmaktadır. İşte bu yüzden gnostik metinler sürekli şu dili kullanıyor. Uyku, sersemlik, sarhoşluk, unutma, perde, sis.
Bunlar ahlaki kavramlar değildir. Ki şunu da belirtmem gerekiyor hazır yeri gelmişken, İslam tasavvufunda da ve havas ilimlerinde de sis ve perde terimleri çok sık kullanılır. Burada şimdi gnostisizme geri dönelim. Bunlar bilinç durumlarıdır. Burada çok net bir cümle kuruyorum. Çünkü bunu akılda tutamazsan ileride kaybolursun. Gnostik hatırlama belleğin çalışması değil, bilincin yeniden hizalanmasıdır. Yani mesele ne bildiğin değil, nerede durduğun meselesidir. Bu yüzden gnostik metinlerde kurtuluş bilgi eklemekle olmuyor. Yeni doktrinler öğrenmekle de olmuyor. Metin ezberlemekle ile hiç olmuyor. Hatta ironik biçimde fazla bilgi bazen sorunu daha da derinleştiriyor. Çünkü bilgi yanlış bağlamda çalışıyorsa sistemi güçlendirir. Şimdi bazılarınız çıkıp ya da bazıları çıkıp şunu diyebilir, e, öğrenmeyelim mi, cahil mi kalalım? Hayır, öyle bir şey demiyorum. Gnostik metinlerin söylediği şey şu: bilgi yanlış bağlamda çalışıyorsa sistem güçleniyor. Yani demiurgenin sistemi. Hatırlama ise tam tersini yapıyor. Sistemi sorgulatıyor. Otomatikliği bozuyor. İtaati anlamsızlaştırıyor. Unutmayın, itaat hiyerarşik düzende olmuyor. İtaat, yani gerçek itaat bilgiye ve bilince oluyor. Zaten bu yüzden katmanlar veya demiurge sistemi sorgulanmayı istemiyor. İşte bu yüzden gnostik metinler tehlikeli sayıldı. Ve işte bu yüzden hatırlama kelimesi bugün hala rahatsız edici. Şimdi bir adım daha ileriye gidiyorum. Eğer hatırlama psikolojik bir süreç değilse, duygusal bir uyanış değilse, bilgi biriktirmek değilse o zaman bu hatırlama tam olarak nedir? Bir sonraki bölümde bunu teknik adıyla ele alacağız. Yunanca bir kelimeyle. Ve orada şunu göreceksin. Gnostik hatırlama fikri rastgele bir mistik sezgi değil. Çok ciddi bir felsefi arka plana dayanıyor. Bir sonraki bölümde anamnesisi konuşacağız. Şimdi kelimenin kendisine iniyoruz. Çünkü burada kullandığımız dil neyi kastettiğimizi doğrudan belirliyor. Gnostik metinlerde hatırlama dediğimiz şeyin teknik adı anamnesis'tir. Bu kelime basitçe geri çağırmak anlamına gelmez. Hatta modern dillerdeki o hafıza ya da memory dediğimiz kavramıyla birebir örtüşmüyor. Anamnesis unutulmuş bir bilginin zihne geri gelmesi değil. Anamnesis bilincin kendi kökleriyle, kendi kökenleriyle yeniden temas kurması.
Bu fark çok kritik. Çünkü bilgi geri çağrılabilir ama köken öğrenilmez. Köken ancak tanınır. İşte gnostik hatırlama tam burada başlıyor. Anemnesis bir öğrenme eylemi değildir. Bir öğretilme süreci ise hiç değildir. Bu yüzden gnostik metinlerde öğretmen figürü garip bir konumda yer alır. Öğretmen bilgi vermez, öğretmen perdeyi kaldırır. Bu yüzden gnostik metinlerde sürekli şu ifade tekrar eder. İşiten işitsin, uyanık olan anlasın, hazır olan alsın. Bu seçkincilik değildir. Bu bilincin eşik mantığıdır. Anemnesis şunu varsayar. İnsanın içinde zaten bir şey vardır. Ama bu şey aktif değildir. Üstü örtülüdür, bastırılmıştır, yanlış bağlamda tutulmaktadır. Dolayısıyla hatırlama bir ekleme değil, bir yeniden hizalanmadır. Burada çok net bir ayrım yapmamız gerekiyor. Bilgi dışarıdan gelir, gnosis içeriden açılır. Bilgi taşınabilir, gnosis taşınamaz. Bu yüzden gnostik metinler öğreti sunmak konusunda çok isteksizdir. Metinler vardır ama metnin kendisi amaç değildir. Metin tetikleyicidir. İşte anemnesis tam olarak budur. Tetiklenmiş bilinç hali. Bu noktada çok kritik bir yanlış anlamayı temizlemem gerekiyor. Anemnesis bir zamanlar cennetteydik fikri değil. <laughs> Bu nostaljik bir geri dönüş anlatısı değil. Altın çağ romantizmi ise hiç değil. Gnostik metinler geçmişe dönmeyi önermiyorlar. Geçmişi hatırlamayı öneriyorlar. Ama bu geçmiş kronolojik bir geçmiş değil. Bu geçmiş ontolojik bir konumdur. Yani soru şu değildir. Bir zamanlar neredeydik? Soru şu aslında. Şu anda nerede duruyoruz? Hatırlama insanın kendini yanlış yerde sanmayı bırakmasıdır. Bu yüzden e, anemnesis son derece ama son derece tehlikelidir. Çünkü hatırlayan insan sistemin sunduğu kimlikleri sorgular. Verilen rolleri askıya alır. Yasayı mutlak görmez. Kaderi doğal kabul etmez. Hatırlayan insan itaat etmeyi bırakır. Bu yüzden anemnesis demiurge düzeni için ölümcüldür. Ve bu yüzden gnostik metinlerde hatırlama sürekli bastırılmak istenen bir olgudur. Ama burada bir sorun var. Eğer hatırlama bu kadar kritikse, eğer kurtuluş bu kadar merkezdeyse o zaman şu soruyu sormak zorundayız. Hatırlama nasıl başlar? İnsan kendi kendini mi hatırlar yoksa bir şey mi devreye girer? İşte bir sonraki bölümde hatırlamayı başlatan o ince ama çok önemli ilkeyi konuşacağız. Adı epinoia. Ve orada şunu fark edeceksin. Kurtuluş asla zorla olmuyor ama asla da tesadüf değildir.
Şimdi çok ince ama çok belirleyici bir noktaya geçiyoruz. Çünkü burada hatırlamanın nasıl başladığı meselesi var. Gnostik metinlerde insanın kendi kendine hatırladığına dair romantik bir anlatı yok. Hatırlama ne bir irade gösterisiyle olur ne de yeterince istersem olur mantığıyla olur. Burada devreye giren kavram epinoia'dır. Epinoia basitçe düşünce ya da zihinsel faaliyet değildir. Gündelik düşünmeyle hiçbir ilgisi yoktur. Epinoia hatırlamayı başlatan içsel çağrıdır. Ama dikkat, burası önemli. Epinoia öğretmez, bilgi vermez, zorlamaz. Epinoia uyarır. Bu yüzden gnostik metinlerde epinoia genellikle şu şekilde betimlenir. Sessiz bir çağrı ya da içten gelen bir dürtü ya da açıklanamayan bir rahatsızlık. Hiç olmadı ya da şöyle bir şey denebilir. Burada bir şey ters gidiyor hissi. Bu bir vahiy değil, bir ses değil, bir görüntü değil. Bu bilincin kendi yerinden rahatsız olmasıdır. Evet, kendi yerinden rahatsız olmasıdır. Epinoia Sofia değildir. Bu ayrımı çok net yapmak gerekiyor. Sofia daha önce konuştuğumuz gibi Nous ile Logos arasındaki gerilim alanıdır. Yani kozmik düzeyde bir kırılma noktası. Epinoia ise onarım ilkesidir. Sofia dengesizleşmiştir. Epinoia'da bilgi geri çekilir. Sofia hareket eder. Epinoia durdurur. Bu yüzden epinoia demiurge düzeni için doğrudan bir tehdit değil. Ama ilk alarm. Çünkü epinoia ortaya çıktığında insan şunu hissetmeye başlar. Bu düzen doğal değil. Bu yasalar mutlak değil. Bu kader bana ait değil. Ve işte tam bu noktada sistem devreye girer. Arkonik düzen yasayla, alışkanlıkla, korkuyla, tekrarla bu çağrıyı bastırmaya çalışır. Çünkü epinoia henüz hatırlama değildir. Ama hatırlamanın eşiğidir. Bu yüzden gnostik metinlerde kurtuluş bir anda olmuyor. Bir patlama gibi gelmiyor. Bir mucizeyle inmiyor. Önce rahatsızlık geliyor, sonra şüphe geliyor, sonra mesafe oluşuyor, sonra bağlar gevşiyor. Ve ancak ondan sonra anemnesis mümkün oluyor. Burada çok net bir cümle kurmak istiyorum. Hatırlama bir karar değil. Hatırlama bir sonuç. Bu sonuç bilincin artık eski konumunda kalamamasının sonucudur. Epinoia insanı dışarı çağırmaz, insanı içeride tutmaz hale getirir. Ve bu yüzden gnostik metinlerde epinoia ne bir melek, ne bir kurtarıcı, ne de bir e, varlıktır ya da ayrı bir varlıktır.
Epinoia bilincin kendi iç refleksidir ama bu refleks tek başına yeterli değil. Çünkü sistem çok güçlü, düzen oturmuş, itaat mekanikleşmiştir. İşte bu yüzden şimdi şu soruya geçmek zorundayız. Eğer hatırlama bu kadar tehlikeliyse, eğer epinoia bu süreci başlatıyorsa o zaman demiurge düzeni neden hatırlamadan bu kadar korkuyor? Bir sonraki bölümde bilinç ile sistem arasındaki bu açık çatışmayı konuşacağız. Ve orada şunu çok net göreceksin. Hatırlama sadece bireysel bir uyanış değil. Hatırlama bir düzenin çözülmesidir. Şimdi artık büyük resmi net biçimde görebilecek noktadayız. Çünkü hatırlama dediğimiz şeyin neden yalnızca bireysel bir bilinç meselesi olmadığını, neden doğrudan sistemi ilgilendirdiğini burada göreceğiz. Demiurge düzeni, ister bunu kozmik bir yapı olarak düşün, ister tarihsel, siyasal ya da zihinsel bir düzen olarak tek bir varsayım üzerine kuruludur. İnsan içinde bulunduğu düzenin doğal olduğuna inanmalıdır. Bu düzenin meşruiyeti ahlaki doğruluğundan gelmez, iyiliğinden gelmez, adaletinden gelmez. Meşruiyet alışkanlıktan gelir. İnsan düzeni sorgulamaz çünkü onu doğal sanır. Yasayı sorgulamaz çünkü hep böyleydi der. Kaderi sorgulamaz çünkü başka türlüsü mümkün değil zanneder. Hatırlama işte tam olarak bu noktada çok tehlikelidir. Çünkü hatırlama insanın şunu fark etmesine yol açar. Bu düzen tek ihtimal değil ve bu cümle her türlü otorite için en yıkıcı cümledir. Hatırlayan insan yasayı mutlak olarak görmez, kuralları kutsallaştırmaz, kaderi içselleştirmez. Bu yüzden gnostik metinlerde demiurge düzeni insanı bilgisiz bırakmaya çalışmaz. Aksine insana bol bol bilgi verir. Bilgi verir ki sistem işlesin. Bilgi verir ki roller ezberlensin. Bilgi verir ki çark dönsün. Ama hatırlama, hatırlama bilgiyle kontrol edilemez. Çünkü hatırlama insanın sisteme verdiği duygusal ve ontolojik rızayı geri çeker. Ve bu yüzden demiurge düzeninde asıl tehdit isyancı değil, bilgili muhalif değil, dindar karşıt da değil. Asıl tehdit hatırlayan insandır. Hatırlayan insan bağırmaz, propaganda yapmaz, sistemle kavga etmez. Sadece itaat etmeyi anlamsız bulur. Bu yüzden gnostik metinlerde hatırlama bastırılır. Yasayla bastırılır, korkuyla bastırılır, tekrarlarla bastırılır, kader anlatılarıyla bastırılır, başka türlüsü mümkün değil diliyle bastırılır. Tanıdık geldi mi? Belki de her gün duyduğunuz şeyler bunlar. İşte gnostisizm de bunu söylüyor. Ve burada çok net bir şey söylüyor. Demiurge düzeni hatırlamayı bastırarak ayakta durur.
Ama bu bastırma sonsuza kadar sürmez. Çünkü sistem ne kadar güçlü olursa olsun epinoia bir kere teklediğinde bilinç eski yerine tam olarak geri dönmez, dönemez. İşte bu yüzden şimdi şu ayrımı netleştirmemiz gerekiyor. Bilgi neden sistemi güçlendirir ama hatırlama sistemi çözer? Bir sonraki bölümde bilgi ile hatırlama arasındaki bu keskin farkı açacağız. Ve orada şunu fark edeceksin. Bilgi seni özgürleştirmeyebilir ama hatırlama seni uyumsuz hale getirir. Şimdi çok tehlikeli ama çok açıklayıcı bir ayrım yapacağız. Bu ayrımı yapmadan gnostik metinlerin neden bu kadar rahatsız edici olduğunu anlayamazsın. Çünkü modern dünyada bize sürekli şu öğretilir. Bilgi eşittir güçtür. Bilgi eşittir özgürlüktür. Bilgi eşittir ilerlemedir. Gnostik metinler bu eşitliği bozuyorlar. Onlara göre bilgi tek başına kurtarıcı değil. Hatta çoğu zaman yanlış bağlamda bilgi sistemi daha da sağlamlaştırıyor. Neden peki? Çünkü bilgi düzen üretiyor. Bilgi sınıflandırıyor. Bilgi tanımlıyor. Bilgi sınırlar çiziyor. Bilgi karmaşayı yönetilebilir hale getiriyor. Bu yüzden demiurge düzeni bilgiden korkmaz. Bilgiyi teşvik eder. Yasalar bilgidir. Doktrinler bilgidir. Kutsal metinlerin ezberlenmesi bilgidir. Ritüellerin mekanik tekrarları bilgidir. Bunların hepsi düzen üretir ama hatırlama, hatırlama düzen üretmez. Hatırlama bağ kurar. Hatırlama insanın kendini yasayla değil, kaderle değil, rol ile değil, kökenle ilişkilendirmesidir. Bu yüzden bilgi sistemi daha sofistike hale getirir. Hatırlama ise sistemi anlamsızlaştırır. Çok net bir cümle kuruyorum. Çünkü burası videonun omurgalarından biri. Bilgi seni sistemin içinde tutar. Hatırlama sistemi gereksiz kılar. Bu yüzden gnostik metinlerde kurtuluş bilgi birikimiyle ölçülemez ve çözülemez. Kaç şey bildiğinle değil, nerede durduğunla ilgilidir. Bilgili ama tamamen sistemle uyumlu bir insan gnostik açıdan uyanık değildir. O sadece iyi entegre olmuş bir insandır. Hatırlayan insan ise çoğu zaman bilgili bile görünmez. Ama artık sistemle tam uyumlu değildir. Ve işte bu uyumsuzluk gnostik metinlerde kurtuluş diye adlandırılan şeyin ta kendisidir. Burada çok doğal bir soru doğuyor. Eğer hatırlama bu kadar kritikse, eğer bilgi tek başına yetmiyorsa o zaman bu hatırlama herkes için mümkün mü? Bir sonraki bölümde seçilmişler meselesini masaya yatıracağız. Ve orada gnostisizmin en çok yanlış anlaşılan konularından birini birlikte temizleyeceğiz. Bu soru kaçınılmazdır ve genellikle <laughs> yanlış sorudur. Çünkü insanlar gnostik metinlere bakıp şunu zannederler. Bunlar seçilmiş bir azınlıktan bahsediyor.
Ama metinler bunu bu kadar basit söylemiyorlar. Gnostik gelenekte seçilmiş kavramı etik ya da ahlaki bir üstünlük değil. Doğuştan verilmiş bir ayrıcalık ise hiç ama hiç değil. Bu bir potansiyel meselesidir. Bazı insanlar epinoia çağrısını bastırır, bazıları duyar ama görmezden gelir. Bazıları duyduktan sonra geri kaçar. Hatırlama otomatik değildir. Garanti değildir. Zorunlu ise hiç değildir. Bu yüzden gnostik metinler umut tacirliği yapmıyorlar. Herkes kurtulur demez. Herkes uyanır da demez. Ama şunu söyler. Herkesin içinde uyanabilecek bir şey vardır. Bu şey bir erdem değil, bir karakter özelliği de değil, bir başarı değil. Bu bilincin kapasitesidir. Ve bu kapasite zorla açılmaz. İkna ile açılmaz, baskıyla açılmaz. Açıldığı zaman ise insanı rahatlatmıyor. Tam tersine <laughs> hatırlayan insan eski dünyasında gerçekten yabancılaşıyor. Alıştığı düzenle mesafe koyuyor arasına. Kendini uyumsuz hissediyor. Bu yüzden gnostik metinlerde kurtuluş mutlu sonla bitmiyor. Bir ödülle taçlandırılmıyor. Kurtuluş uyumun bozulmasıdır ve bu bozulma geri alınamıyor. Artık sona yaklaşıyoruz ama videoyu kapatmadan önce çok net bir kapanış yapmak gerekiyor burada. Çünkü bu anlattıklarımız bir teori değil, bir düşünce oyunu değil, bir akademik egzersiz ise hiç değil. Bir sonraki ve son bölümde hatırlamanın ne olduğunu tek bir çerçevede kilitleyeceğiz. Artık şunu çok net söyleyebiliyoruz. Gnostik metinlerde kurtuluş bir an değildir. Bir ışık patlaması değildir. Bir oldum hali değildir. Hatırlama sürekli bir uyanıklık halidir. Bir kere hatırladığını sanmak en büyük yanılgıdır. Çünkü sistemler sadece dışarıda kurulmaz. Zihnin içinde de kurulur. Gnosis ulaşılan bir nokta değil, korunan bir farkındalıktır. Bu yüzden gnostik metinler hiçbir zaman kesin, kapalı bir kurtuluş öğretisi sunmaz. Sürekli bir tetikte olma hali önerir. Ve videoyu şu soruyla kapatmak istiyorum. Cevabını şimdiden verme. Belki de hiç vermemen gerekiyor. Hatırladığını sanıyorsan gerçekten özgür müsün? Bir sonraki videoda hatırlamanın teoriden pratiğe geçtiği noktaya bakacağız. Gnostik vaftiz nedir? Beş aşamalı dönüşüm ne anlama gelir? Ama oraya geçmeden önce bu soruyla biraz kal. Çünkü bazen en önemli şey cevap değil, rahatsız olmaktır. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.